Rana Alagöz. O doğduğunda takvimler 7 Ocak 1948'i gösteriyordu. Bahattin ve Hacer Alagöz çifti 1944 yılında doğan ilk çocuklarına Selçuk adını vermişti. Ardından Rana, Ali ve Nilüfer dünyaya geldi. Öğretmen olan Bahattin Bey çocuklarına aşıladığı müzik sevgisinin günün birinde Alagözlere ülkenin en uzun soluklu aile grubu unvanını kazandıracağını hayal etmiş midir bilinmez. Dört kardeşten müzik dünyasına ilk atılan abi Selçuk oldu. Rana da ilk müzik eğitimini babasından aldı. Usta sanatçı Hürriyet'ten Eda Solmaz'a verdiği röportajda aile yaşamıyla ilgili şunları söylemişti. Kendimi çok şanslı hissediyorum çünkü çok güzel bir aileye doğdum. Babam öğretmendi, aynı zamanda da müzik adamıydı. Babamın İstanbul'da idarecilik yaptığı okula 5 yaşında gitmeye başlamıştım. Mandolin çalan öğrencilerin bir başında ben, bir başında da abim Selçuk Alagöz olurdu. Abim 1965 yılında Hürriyet gazetesinin ilk altın mikrofon yarışmasına diğer kardeşim Ali ile katıldı, finale kaldı. 1966 yılında tekrar katıldı ve 3. oldu. Böylesine müzikle iç içe olan bir ailede büyüyüp kendini müziğe adamaması imkansızdı. Mandolini eline aldığında daha 5 yaşında olan Rana, İstanbul Konservatuarı'nda şan ve solfej öğrencisiydi. Daha önce Altın Mikrofon yarışmasına katılan abisinin bir şanssızlığı olmuştu. 1967 senesinde Hürriyet gazetesi yeni bir kural çıkarmıştı. Bir sene önce ilk üçe girenler aynı isimle yarışamazdı ve grupta farklı müzisyenler olmalıydı. Cahit Berkay, Selçuk Alagöz ve Ali Alagöz'ün olduğu orkestraya Rana da dahil oldu ve onun adıyla yarışmaya katıldılar. Bu kez üçüncü olmuşlardı. Sonrasında şöhrete kavuşan Rana, İstanbul Konservatuarı'ndaki eğitimini de yarıda bıraktı. Çünkü ya sahneyi bırakıp klasik eğitim görecekti ya da ayrılacaktı. O da ayrılmayı tercih etti. Kariyer yaşamı boyunca abisi Selçuk'la birlikte çalıştı Rana. Onlar için önce kardeşlikleri, sonra kazançları geliyordu. 1965 yılında ilk 45'liği olan Roman Kızı'nı çıkardı. Sonrasında Konya Kabağı, Balayı, İzmirlim, Pata Pata, Aşu Erkekler gibi çalışmaları oldu. Rana Selçuk Alagöz kardeşler 1970 senesinde Yunanistan'da düzenlenen müzik festivalinde Türkiye'yi temsil etti. Alagöz kardeşler bunun dışında pek çok yurt dışı organizasyonuna Türkiye adına katıldı. Rana ve Selçuk Alagöz 1975 yılında Odeon grubuna bağlı Polydor müzik firmasıyla anlaşma imzaladılar ve 80'lere dek sürecek bu dönem iki kardeşin başarı çizgilerini zirveye taşıdı. Ardı ardına yayınlanan Her Şey Bitmedi Bitemez, Malabadi Köprüsü, Deliyim Seviyorum, Aşkın Gözü Kör mü, Vah Bacım Vah, Zeyno ve diğerleriyle Alagöz kardeşler ve Odeon işbirliğinin yayınlanan her 45'lik plağı 12'den vurdu adeta. Şarkıları da tıpkı şarkıcılıkları gibi daha yetkin bir çizgiye erişmişti artık. Başlık parası, töre cinayeti, şehit askerler gibi bugün de kanamakta olan toplumsal yaralarımızı müthiş hikayelerle anlattılar. Kırmadan, kafa göz yarmadan, ince bir sızı ve ibret bırakarak. Aşk şarkıları ise dönemin şuursuz neşeli lay lay lom şarkıları arasında ayakları yere basan, ayarı kaçmamış bir duygusallık taşıyan, yaşanmış sevda öyküleri oluyordu genelde. Usta sanatçı Hürriyet'e verdiği röportajda hep abisiyle birlikte çalışmasıyla ilgili şunları söylemişti. İyi ki tek başıma değildim. O kadar rahat yaşadım ki hep kendimi prenses gibi hissediyorum derdim. Çünkü sahne üzerinde de arkasında da zorluk yaşamadım. 1966 yılında İstanbul dışı konserlerde babam eşlik ediyordu. Ardından ben gruba katıldım. Oğlum Dağhan'ı doğurana kadar da annem benimle konserlere gelmeye başladı. Devamlı koruma ve güven içinde sahne aldım. 70'li yıllarda çok yoğun bir şekilde çalışmalar yapıyorduk. Şan Tiyatrosu, Müzisyenler Sendikası ve Fitaş Sineması gibi birçok yerde konser verdik. Rana Selçuk Alagöz kardeşler 1984 yılında her gece Kervansaray Otel'de sahneye çıkmaya başladı. 20 yıl boyunca orada çalıştılar ve sayısız ülkenin şarkılarından oluşan repertuarlarıyla turistlere seslendiler. Gazino geçmişleri pek olmamıştı. Sadece Maxim Gazinosu'nun kapanmasına yakın turizm üzerine programlar yaparken sahne aldılar. Usta sanatçı en çok ses getiren Her Şey Bitmiştir Artık, Her Şey Bitmedi Bitemez ve Malabadi Köprüsü şarkılarıyla ilgili ise şu ifadeleri kullanmıştı. Rahmetli İbrahim Özoral komşumuzdu. Bir gün koşa koşa eve geldi. Rana ve Selçuk, size çok güzel bir beste yaptım dedi. Biz de o sırada Apollonia Müzik Festivali'nde Türkiye'yi temsil etmiş, dönerken de birçok Yunan şarkısını yanımızda getirmiştik. O şarkılardan birini 45'liye basacaktık. Ama arka yüzüne şarkı arıyorduk. Her Şey Bitmiştir Artık adlı şarkıyı aldık ve yayınladık. Hala hayatta kalmayı başaran bir şarkı oldu. Bu şarkı radyolarda çalmaya başladığında rahmetli annem bir arkadaşına rastlıyor. Arkadaşı diyor ki, Rana'ya çok üzüldüm, vah vah. Annem de şaşırıyor ve nedenini soruyor. Arkadaşı şöyle cevap veriyor. Rana nişanlısından ayrılmış. Bütün gün radyoda her şey bitmiştir diye şarkı söylüyor. O sırada da rahmetli eşim askerdeydi. Demek ki hissederek okumuşum ki duygularımı öyle sanmışlar. Erkek kardeşim dedi ki karşıt bir şarkı yapalım. Her şey bitmedi diye başlayan. 70'li yıllarda yaptığımız şarkılarda müziğe dikkat etmelisiniz. Çünkü müzik oya gibi işlenmiştir. Malabadi Köprüsü'nün yakınından geçerken abim Selçuk otobüsü durdurdu. Buraya bir beste yapacağım, bir fotoğrafını çektirelim, kapağa da onu basacağım dedi. Hep beraber köprünün üzerine çıkıp fotoğraf çektirdik. Şarkı hayata geçti ama fotoğraf kayboldu ve şarkı bugünlere kadar geldi.
Kervansaray macerası bittikten sonra kardeşlerin yolları müzikal anlamda ayrılmıştı. Selçuk ve Nilüfer Alagöz turizm müziğiyle devam etmişti yoluna. Rana ise tek çalışmayı istememişti. Akşamdan Arzu Akyol'a verdiği röportajda usta sanatçı konuyla ilgili şunları söylemişti. Şu an dünya üzerinde şarkısını söyleyemeyeceğimiz belki bir iki kabile kalmıştır. Bu bir tek konuda olumsuzluk getirdi bize. Türk hayranlarımızdan koptuk. Şarkı üretmek konusunda çok tembel davrandık. Abime her seyretmeye gidişimde içim bir cız eder. Sahnede olmak isterim. Bu pişmanlık ya da üzülmek değil, özlemek. Ben birlikte yaptığımız o sahneyi özlüyorum. Yarım asır sonra bile bana bakınca insanların gözlerinin ışıldadığını görmek en büyük ödül. Usta sanatçı 2010'lara gelindiğinde farklı çalışmalara yöneldi. Kendini hizmet işlerine adamıştı Rana Alagöz. Üyesi olduğu Lions Kulübü'nde yaptığı hizmetler içinde okuma yazma öğretmek de vardı, çocuklara sünnet kıyafeti göndermekte. Özel yaşamına değinecek olursak Rana Alagöz 1971 senesinde orkestranın davulcusu Taylan Kök'le dünya evine girdi. Bu evlilikten Dahan adında bir oğulları oldu. Mutlu bir aile yaşamları vardı. Ancak 1991 yılında eşi vefat etti ve Alagöz bir daha evlenmeyi hiç düşünmedi. 74 yaşındaki Rana Alagöz, Hürriyet'ten Eda Solmaz'a verdiği röportajda pandemiyle beraber İstanbul'da sakin bir hayat yaşadığını söylüyor ve şunları ekliyor. Hayat bana güzel şeyler verdi. 20 yıl eşimle evli kaldım. 1991'de onu kaybettim ama pırıl pırıl bir evladım oldu. Hayatın bana verdiklerinin karşılığını vermem gerektiğini düşünerek sivil toplum örgütlerinde çalışmaya başladım. Pandemiden dolayı eve kapalı yaşıyorum gibi. Oğlum Dahan Bilgi Üniversitesi'nin müzik bölümünde 2 yıl okuduktan sonra arkadaşıyla Los Angeles Müzik Akademisi'ne başvurdu. Orada 4 yıllık akademik eğitim aldı. Şu anda reklam jingle'ları yapan bir şirketleri var. Dahan küçükken hep sahnede olurdum. O yüzden oğlum aktif olarak sahne çalışması yapmayı tercih etmedi. Usta sanatçı Zaman'a verdiği röportajdaysa kendisiyle ilgili şunları söylemişti. Bizim doğruluğumuz ve dürüstlüğümüz cahillik derecesindeydi. Kayınvalidem vefat etti, programımız olduğu için ne kocam ne de ben defin işlerine katılamadık. Kayınpederi kaybettiğimiz günde önemli bir konser vardı. Söz verdiğimiz için gitmek durumunda kaldık. Hatta eşim vefat etti, 2 gün sonraki konsere ağlayarak çıktım. Biz de Rana Alagöz'e hayatının geri kalanında mutluluk diliyoruz.